Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan ve Zehra'ya 23 Nisan hediyesi geldi. Zehra, heyecanlı mısın?
Evet.
Çok mu az mı?
Evet.
Önce bir 23 Nisan'ı kutlar mısın?
Bugün 23 Nisan.
Alkış. Bayrağını salla. Şarkını bir daha söyle.
Bugün 23 Nisan.
Şarkın nasıldı?
23 Nisan.
Hayır. Nasıldı? Sanki.
Bir tarafta mavidir. Çünkü hem mutludur. Bugün 23 Nisan. Hep neşe doyuyor insan.
Alkışlıyoruz Zehra'yı. Şimdi hediyeni açabilirsin Zehracığım. Zehra çok heyecanlı. Kalbi duracak. Acaba hediyesinde ne var? Dın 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 dın. Hadi Zehra, sakin ol.
Tamam.
<gasps> O ne? Göster hediyeni bize. Kaldır önünü. Önünü kaldır. Aa, arkasını çevir. Elsa mı o?
Bilmem.
Bakabilir miyim? Bir önünde Elsa'nın resmi mi var?
Evet.
Zehra'ya Elsa gelmiş. Ve Zehra şu an Elsa'sını açmaya çalışıyor arkadaşlar. Yardımcı olayım mı sana? Sen açabiliyor musun? Ve açıyoruz. Ve açıyoruz.
Açtım.
Açıyoruz. Ah, çok zormuş ya bunu açma. Ah, ne çıktı onun içinden bakabilir miyiz?
Bu ne ya? Hadi. Bu ne?
Ay, çok güzel. Bakabilir miyim o ne? Poster. Wow, boyama kitabı. Yok, masaüstü oyunuymuş o. O nasıl oyunmuş acaba? Zehracığım. Elsa'nın elbise. Aha, 3 boyutlu posteri gelmiş. Bakar mısınız? <gasps> Zehra'ya poster gelmiş. Ve çıkartmaları var. Şimdi de <gasps> boyama kitabı gelmiş Zehra. Bakar mısın?
Boyama kitabı nedir?
Ay çok güzel Zehra, bunları boyayacak mısın?
Evet, boyayacağım valla.
Ay, Elsa'nın çok güzel boyama kitabı gelmiş. <gasps> Zehracığım nasıl, beğendin mi hediyeni?
Çok beğendim.
Ay, görüşürüz de arkadaşlarına.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı, Kanalıma abone olmayı,
Bize bakar mısın buraya? Almayı unutmayın.
Kanalıma unutmayın.
Öpücük yap. Bay bay yap.